Hatay'ı yenmek güzel. 3 puan iyi ama şimdi Beşiktaş'ın Hatay galibiyetinden sevinecek bir durumu yok. Sezon gitmiş. Bu sezon niye gitti? Bunu önce Hasan Arat'a sormak lazım. Ya en basiti bu stadın ışıklandırmasını 1,5 milyon avroya niye yaptırıyorsun? Fenerbahçe 700 bine yaptırırken. Çok basit bir şey bu. Bunu soruldu mu? Sorulmadı. Şimdi haftaya Kadıköy'e gidiyoruz. Galatasaray şampiyon oldu mu? Oldu. Fener'i yenmek lazım orada. Çünkü ya sonuçta derbi. Beşiktaş gidecek orada, Fener'i yenecek. Ha, Okan için iyi oldu. Okan'dan nefret ediyoruz. Bak, topuklu giyen Okan. Senden nefret ediyoruz. Sağ kenarında maymun gibi hopluyorsun. Seneye de hoplayacaksın ama hoplatmayacağız. Seneye bu takımın düzelmesi lazım. Hasan Arat'tan da hesap sorulması lazım.
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. 1-0 gerideyken taraftar arkadaşımla iddiaya girdim. 5-1 bitecek dedim. Arkadaşımın elinden hediyesini aldım. 5-1 bitecek dedim, skorda aldım hediyesini. Haftaya da 3-1. Haftaya da 3-1 skor veriyorum. 3-1 bitecek maç.
Kim?
Beşiktaş 3, Fenerbahçe 1.
2-1 diyorum ben abi.
3-1. 5-1'i tahmin ettim, aldım.
Yayında iddialaşalım.
3-1.
2-1.
İddialaşırız. 3-1. Yine iddiaya girelim.
İmmobile oynamaz, Rafa oynar, 2-1 diyorum.
1-0 gerideyken 5-1 biter dedim, atkısını aldım çocuğun elinden.
Ben 2-1 diyorum abi.
Kardeşim kaybetmeye razıyım ama 2-1 bitsin ama Beşiktaş kazansın.
Fener'i sikelim de sıkıntı yok bence.
Kazansın. Teşekkür ederim.
Bu maç çok güzeldi. Eskiden hep yeniliyorduk ama bu maç çok iyiydi. Son sözümüz Beşiktaş.
Kadıköy Fener'e mezar olacak. Kadıköy Fener'e mezar olacak.
En kötü halimizde gideceğiz. Babalar gibi oynayıp Fenerbahçe'ye Kadıköy'e gömüp döneceğiz. Başka çaresi yok. Maç skorunu da buradan söylüyorum, 2-1 Beşiktaş. Teşekkür ederim.
Öncelikle Hatay'a geçmiş olsun abi. Haftaya kayak merkezine gidiyoruz. Fener'in yine kızlığını bozacağız inşallah.
Beşiktaş! Beşiktaş! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beşiktaş Fenerbahçe gibi değildir. En kötü zamanda bile 2 kupa almıştır. Kadıköy Fener'e mezar olacak!
Kadıköy Fener'e mezar olacak. Bekle Fener!
Öncelikle bütün Beşiktaşlara selam olsun. Bugün yendik. Kısmen mutluyuz. Ama genel olarak Beşiktaş'ın gidişinden mutlu değiliz. Artık bu sene bitti. Demek istiyoruz ama bitmedi.
Vuracağız, bir tane Fenerli kalmayacak.
Şimdi haftaya Kadıköy'e gideceğiz.
5-1, 5-1.
Bizim asıl yerlerimiz orası. Kadıköy'de Fenerler bizi beklesinler. Kadıköy'e çok sağlam geleceğiz. Büyük maçları severiz. Kadıköy Fener'e mezar olacak. Kadıköy Fener'e mezar olacak. Kadıköy Fener'e mezar olacak.
Şu anki puan durumuna göre kimin şampiyon olmasını istersin?
Şu anki puan durumuna göre abi Fenerbahçe daha çok istiyorum. Çünkü Fenerbahçe...
Ama yenerseniz olamayacak. O nasıl olacak?
Ya çok sıkıntı bir durum aslında. Evet, duygusallığa yer yok. Biz her önümüze geleni yenmek zorundayız. Eğer önümüze geleni yeneceğiz. Fenerbahçe'yi de yenmek istiyoruz.
Eyvallah.
Yeneceğiz de.
Beşiktaş şampiyon olmadıktan sonra gerisinin koyayım.
Karşıyız. Futbol dostluk, futbol kardeşliktir. Her şeyin üstüne çekelim üstüne. Ama son kez ya Fener, ya Fener, ya Fener.
Kadıköy Fener'e mezar olacak. Abi derbiyle alakalı her zaman yendiğimiz bir stat Kadıköy. İnşallah geleceğiz, bir daha yeneceğiz orada. Bugün takımı tebrik ediyorum. İlk yarı biraz kötü olsak da ikinci yarı toparladık. Rafa Silva'nın ayağına nazar değmesin.
Maç çok iyiydi. İnşallah her zaman skor böyle olur abi. Haftaya da Fener deplasmanına gidiyoruz. Fenerbahçe'ye buradan selamlar diyoruz.
Fenerbahçe bizim için deplasman değildir. Kadıköy bizim evimiz.
Kaymağa geleceğiz.
Şu anki puan durumuna göre kimin şampiyon olmasını istersin?
Fener'in olmasını isterim.
Ama biz Fener'i yeneceğiz. Nasıl olacak?
Ben Fener'in olmasını isterim.
Orasını bilemem.
Galatasaray, bir şey söyleyeyim. Galatasaray daha önce bizden şike yaparak şampiyonluğu aldı. Onun için Fener'in olmasını istiyorum.
Bizim tek dostumuz Hatay ama yine de 5 attık, iyi yendik yani, bir şey diyemem.
Derbiyle alakalı yorumunu alayım.
Derbiyle alakalı yorumum şu. Biz sadece derbiler olsaydı şu an şampiyonduk. Fenerliler mülteci, Kadıköy bizim. Başka da bir şey söylemiyorum.
Korkmayın, titreyin. Geliyoruz.
Kadıköy mezar
Burası Beşiktaş. Bizde duygusallığa yer yok. Kadıköy bizde deplasman değil. Bizim evimiz.
Kadıköy Fener'e mezar olacak.
Abi ilk önce ben şöyle söyleyeyim. Beşiktaş bugün çok güzel bir top oynadı bence. İnşallah ilerleyen sezonlarda da böyle devam edeceğimizi düşünüyorum. Fener bizim için, Kadıköy bizim için bir deplasman değil. Fener'i yeneceğiz.
Kadıköy Fener'e mezar olacak.
Abi gel.
Hatay bizim kardeşimiz, Fener'in anasını abi.
Fenerbahçe yenecekler. Fenerbahçe yenecekler.
Gel.
Bile'den uzun süredir böyle bir performans görmedik ama bu kez kalbimizden oynadı. Bu adam kalbimizden oynadı.
İmmobile geri dönüyor, geri dönüyor.
Rafa Silva bizim canımız.
İlk yarı takım kötü olsa da ikinci yarı açıldı. İkinci yarı hocanın değişiklikleriyle maçı kazandık. Kadıköy Fener'e mezar olacak.
İlk önce maç güzel başladı. İlk yarı karşılıklı golümüz vardı ama bizim takımımızın biraz performansı farklıydı. Ama güzel ilerledi. Güzel bir başlangıç oldu bizim açımızdan. İkinci yarı 4 tane golümüz vardı. Bu gollerden 3'ü Ciro Immobile 17 numara. Ciro Immobile'yi buradan tebrik ederim.
Immobile!
En büyük! Beşiktaş! En büyük! Beşiktaş! Şampiyon! Beşiktaş! Lay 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 lay!
Ciro Immobile'ye teşekkür ediyoruz. 17 numara 3 tane gol attı, hat-trick yaptı. Rafa Rejma'ya da teşekkür ediyoruz. Fenerbahçe Kadıköy mezarın olacak. Son fişi çekmeye geliyoruz.
Fenerbahçe'ye buradan şans dilemiyorum. En büyük her zaman Beşiktaş.
Fenerbahçe kendine iyi bak, geliyoruz. Immobile'ye dikkat et.
En büyük Beşiktaş reis. Üçüncülük hedef varsa sahibiyiz.
3 puan değil, 3 puan değil. Galatasaray'a mesajdı bu.
Maç bence iyi oynadık yani, toparlamış gibi takım. Bunu yani gerçekten gördük maç.
Şampiyon Beşiktaş.
Haftaya da inşallah Kadıköy Fener'e mezar olacak.
Eyvallah, sağ olun.
Güzel oynadılar. Yani ama beğenmediğimiz futbolcular da var.
Haftaya derbi var. Onunla alakalı ne söylemek istersin?
Haftaya inşallah yeneriz. Yani inşallah.
Baba biz en kötü günümüzde böyleyiz, tamam mı? Fenerbahçe Galatasaray fark etmez. Her türlü haftaya var ya, anasını ağlatacağız o kadar. Tamam.
Beşiktaş adamı koyar. Beşiktaş.
Maçla alakalı Hatay'a buradan selam olsun. Geçmiş olsun yani onlara. Küme düştüler galiba. O kadar yani, başka bir şey demiyorum. Ben Hataylıyım bu arada.
Önümüzdeki hafta derbi var. Onunla alakalı ne söylemek istersin?
Derbi bizim için basit olacak ya. Hiç sıkıntı yok. Alayına gider yani. Biz.
Yeneceğiz diyorsun yani.
Ya biz de yenmek yenilmek olay değil zaten. Biz tribünde hakkını vereceğiz. Gerisini bilmiyorum.
Vallahi ben Fenerbahçe Beşiktaş maçına geldim. İnşallah haftaya da Fenerbahçe'miz alacak.
Göster, kameraya göster.
İnşallah haftaya da Fenerbahçe'miz maçı alacak. Bugün Beşiktaş'ı burada destekledik. Hatay'ı da tebrik ederim mücadeleleri için. Bu kadar.
Maçla ilgili yorum.
Çok güzeldi.
Seviniyoruz artık.
Evet.
Şu an bugün sevinme günü. Unuttuk. Fenerbahçe maçında moral depoladık. Hadi.
Çok moralli gidiyor.
Abi şampiyonluk değil, nasıl size söyleyeyim? Yani bu sene değil, inşallah diğer sezon. Diğer sene şampiyon olacağız.
Peki, Önümüzdeki hafta Fener derbisi var.
Abi
Geçen hafta konuştuklarımız gündem olmuş. Hepsine söylüyorum. Beşiktaş Başkanı'na teşekkür ediyorum. Beşiktaş hocasına teşekkür ediyorum. Demek ki topçular da bu arkadaşı bir çeker misin? O söyledi.
Gel.
Bunu oynat dedim. O da dedi ki konuşmadı. Ben de oğluma dedim ki bugün maç kaç kaç biter?
5-1.
Sen kaç kaç dedin babacığım?
2-1.
Kim yenilir dedin?
Beşiktaş.
Bunu niye söyledi biliyor musun? İnançsız geldiği için. Biz yine inanarak geldik çünkü inandırmak zorundayız. Sizler de bize inandırırsanız biz burayı daha büyük yerlere getireceğiz. Beşiktaş Başkanı'na her zaman saygımız var. Büyük düşünsün. Bugün Immobile, Sıraç, Immobile ne yaptı bugün? Sen ne dedin babacığım?
Gol atar.
Gol atar. Büyük düşünürse Beşiktaş büyük olur. Beşiktaş zaten büyüktür.
Abi önümüzde derbi var. Onunla alakalı bir yorum alayım senden.
İlk defa Kadıköy'e gidecek. Bence herkes şunu bilsin. Beşiktaş 7-1 atarken Hatay'a Herkes dedi ki Hatay maç sattı. Hatay'ı da çok seviyoruz buradan. Hepsine tekrar geçmiş olsun. Bugün Beşiktaş 5 attı.
Kardeş kameranın önüne çıkar.
Hatay kümeye düştü. İnşallah bir daha gelirler. Beşiktaş taraftarı Hatay'ın, Gaziantep'in, Beşiktaş taraftarı bütün Türkiye'nin yanında. Bunu herkes bilsin. Her zaman çarşı.
Göreceğiz bakalım haftaya ne olacak. 27 numara formasıyla Rafa Silva!
Bugün net bir galibiyet aldık ligin son sırasındaki ekiplerden bir tanesine. Bu sene biz büyük maçlarda gerekeni yaptık. Haftaya da pazar günü inşallah Kadıköy'de gereğini yapıp Beşiktaş armasını dalgalandırmaya devam edeceğiz. En büyük Beşiktaş, gerisi tıraş.
Maç için bir skorun var mı peki?
Var. Beşiktaş İstanbul'u sever. 4-3 veya 3-4 diyebiliriz ona.
4-3. Tamamdır.
Onlar biliyorlar. Hadi herkese hayırlı geceler.
Eyvallah.
Abi çok güzel ama hani bitti artık, yapabilecek bir şeyimiz yok. Takım oynasın yeter ki şu gelen taraftar cefasını en azından yüzünü güldürebilsin. Bize yeter o.
Peki sana bir soru soracağım.
Tabii.
Şu anki puan durumuna göre kimin şampiyon olmasını istersin?
Abi ikisi de olmasın, en büyük Beşiktaş ya. Allah belasını versin.
Eyvallah.
Fener'in anasını.
Maçı kazandınız. Yorumunu alayım.
Abi bu sezon çok kötüyüz.
Evet.
Ama olsun. Çok şükür 5-1 yendik. Biraz bir motivasyon aldık. Allah'ın izniyle bu şekilde gidersek iyi. Bir sonraki hafta Fener'le karşılaşıyoruz. İnşallah Fener'e de şampiyonluk yolunda bir engel olarak geliyoruz. Zaten
Bize ona buna tapan, seviyoruz seni. Oğuz Ayır Tapan, Oğuz Ayır Tapan.
Bir sonraki hafta Fener'e geliyoruz. Onlar da kendilerine iyi baksın. Beşiktaş geliyor, ölmedi.
Skor tahminin var mı peki?
Abi ne olursa olsun Beşiktaş'ın olsun, sıkıntı yok. Skor mukor önemli değil. Beşiktaş yensin de fark etmez yani.
Beşiktaş maçına ilk defa geliyor. Sen duygularını anlat.
En büyük Beşiktaş abi, en büyük.
Maçla ilgili yorumun?
Abi yani ne diyeyim?
İyi mi oynadı?
Çok iyi oynadık abi. Birkaç pürüz vardı ama gayet iyi maçtı.
Haftaya derbi var. Onunla alakalı ne söylemek istersin?
Abi Fener korksun. Kadıköy onlara mezar olacak abi. Hadi.
İlk defa Beşiktaş top oynadı. Haftaya da umarım inşallah Fenerbahçe yener geliriz. Size hakkımı tebrik ediyorum. Bugün
Peki şu andaki puan durumuna göre kimin şampiyon olmasını istersin?
Vallahi ben Fenerbahçe istiyorum. Galatasaray istemiyorum.
Eyvallah, sağ olun. Videonun sonuna geldik. Dükkanı kapatıp gidiyoruz. Allah'a emanet olun.
Bu kadar yeter.